Faizler düşüyor. Buna karşın esnafın ödeyemediği kredi borçları sürekli artıyor. Tüketici krediyi ev ya da araba için kullanıyor ve alışveriş giderek azalıyor. Bugün biraz çizgi dışına çıkarak bu konuyu ele almaya çalışacağız. Esnaf Kredi Kurumları'nın en yetkili isimlerinden Bahri Şarlı konuğum. Sayın Şarlı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Genelde bu programda biz biyografi üzerinde duruyoruz. Biyografi programı yapıyoruz. Ama sizin basın toplantısında açıkladığınız rakamlar, söylediğiniz sözler benim birden ilgimi çekti. Tehlikeli bir dönemeçteyiz galiba. Biraz çizgi dışına çıktık ve güncel bir konuyu ele almaya çalıştık.
Evet.
Sizce tehlike nedir? E, sadece esnafı ilgilendiren bir tehlike mi? Tüketici sadece esnaf değil tabii ki.
Elbette.
E, yani bu basın toplantısını yapmanızdaki amaç neydi ve işaret ettiğiniz tehlike neydi?
Şimdi <clears throat> evvela bizi izleyenlere iyi günler diliyorum. Size de teşekkür ediyorum. Konuya gösterdiğiniz hassasiyetten dolayı. Şimdi esnaf ve sanatkar e, geçimini sermayeden ziyade bedeni çalışmasıyla kazanan e, dar gelirli bir kesim. Yani e, manası tam manasına vurursak orta direğin e, ta kendisi. Tabii ki <clears throat> Türkiye'nin e, ekonomisiyle esnafın ekonomisini e, ayırmak mümkün değil.
Hayır.
Hepsi birbirine paralel olan şeyler. Ne zaman ki e, memurun geliri, çiftçinin geliri, emeklinin geliri e, refah içerisinde olacak ki yaşantısı esnaftan alışverişte ona göre fazlalaşsın. Şimdi ben e, Bursa, Bilecik, Kütahya, Kocaeli, Yalova e, illerine bağlı kırk yedi Esnaf Kefalet Kooperatifi'nin Bölge Birliği Başkanıyım. Aynı zamanda da Merkez Birliği'nde Genel Başkan Yardımcısıyım. Dolayısıyla e, Türkiye'deki rakamları ben her hafta inceliyorum. Bölgemizdeki rakamları da e, her hafta inceliyorum. Dikkat ettiğimiz konu e, ödenmeyen senet miktarının sizin de e, biraz evvel söylediğiniz gibi kredi faizlerimizin düşmüş olmasına rağmen ödenmeyen senetlerdeki artış dikkat çekici.
Hı hı. O yüzden bir e, yani bu toplantıyı yapma gereği öyle mi hissettiniz?
Evet. Gereğini onun için e, tabii, tabii arkadaşlar, çünkü bana her hafta Halk Bankası Genel Müdürlüğü'nden dökümler gelir.
Bir topladınız alt alta bir baktınız.
Bu dökümlerde işte Türkiye'deki son kullanılan kredi miktarı, ödenmeyen senet miktarı hepsi e, rakamlarla ifade edilir. Bölgemize bağlı e, kooperatiflerin ödenmeyen senet miktarı ve kullanılan e, kredi miktarı da zaten bize her hafta kooperatiflerimizden gelir. Dolayısıyla e, biz rakamlarla konuşan bir kesimiz. Şimdi rakamlara baktığımız zaman e, iç açıcı olmadığını gördüm. Yani ödenmeyen senetlerin süratle yükseldiğini görünce arkadaşlarımı toplantıya çağırdım. kırk yedi kooperatifimizin başkanını. Ama bu sadece dediğim gibi bizim bölgemize has bir şey değil.
Değil.
Türkiye'yi gezdim ben. Yani ocağın on beşinden itibaren hazır, Haziran'ın sonuna kadar geçen beş buçuk aylık sürenin üç buçuk ayını ben Bursa dışındaydım.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'yi Karadeniz'inden tutun Akdeniz'e, İç Anadolu, Doğu Anadolu her tarafını gezdim. Bu piyasadaki durgunluk sadece Bursa'da değil, Türkiye'nin genelinde.
Bir talep daralması var. Yani kesinlikle öyle.
Talep daralması var. Alışveriş yok. Ee, tabii ki alışveriş olmayınca da, esnaf alışveriş edemeyince de e, normal olarak ödemesi gereken borçlarını da ödeyemez hale geliyor.
Bunun yorumu bu yani.
Bunun yorumu bu.
Yani düşmesine karşın şunu söylemeye çalışacağım. Sadece ödenmeyen senetlerin fazlalığı mı e, yoksa yeni e, kredi talebinin azalması da mı var burada? Tam onu çıkaramadım şeyden.
Şimdi kredi talebinin azalması da var. Yani şu, e, biz de zaten kredi taleplerinin e, yoğunluğu özellikle vergi dönemlerinde olur. Vergi dönemlerinde.
Ha, vergi ödemek için mi isterler?
Vergi ödemek için. Yani aslında kredinin maksadı bu değil. Ama maalesef bu noktaya geldi. Yani esasında bizim verdiğimiz kredinin amacı dükkanına mal koyması, e, ham madde koyması. E, Ama maalesef tabii ki bu durgunluklar nedeniyle, ama genelde her sene e, vergi aylarında kredi müracaatlarımız yoğun olur.
Ha, bu, bu seferki yorumu şöyle yapıyorsunuz. Talep daralması nedeniyle hem talep yok hem de ödenmeyen senetler fazla.
Evet, evet. Fazla.
Özeti bu yani.
Özeti bu. Şimdi e, esnaf ve sanatkar borcuna son derece sadık bir kesimdir. Onu altını çizerek söylüyorum. Niçin? Çünkü e, son nefesine kadar esnaflığı yürütmek mecburiyetindedir. Çoluk çocuğun nafakası için. Onun piyasadaki itibar kaybetmesi esnaflığını da tehlikeye sokar.
Evet.
Dolayısıyla piyasaya olan borçları olsun, kooperatifi olsun, diğer e, resmi yerleri olsun, borçlarını aksatmamaya çalışır. Esnaflığını devam ettirmek açısından söylüyorum. Ama iş öyle bir noktaya geldi ki artık e, tıkanma noktasına gelmiş vaziyette.
Ben şimdi piyasada konuşulanları size aktarmak istiyorum. Muhakkak ki size de aynı düşünceler ya da söylentiler geliyordur. Genellikle e, bankaların konut ya da otomobil kredisinin faizlerini fazlaca düşürerek kişilere bu yönde e, kredi vererek bir patlama, bir e, nasıl diyeyim ticari anlamda bir akışkanlık sağlama yarışına girdiği söyleniyor.
Evet. Evet. Paranın paranın yönü değişti.
İşte, yani bunun temeline girebiliriz mi?
Yani
Siz de buna katılıyor musunuz?
tabii ben zaten e, o gün toplantımda da söyledim.
Yani
E, basında da çıktı. E, benim bu alışverişlerin daralmasının sebeplerini ben bunu e, aşağı yukarı kaç aydır söylüyorum.
Şimdi e, bütün bankalar konut kredilerinde, araba kredilerinde, beyaz eşya kredilerinde uzun vadeye e, yöneldiler. otuz altı ay, kırk altı ay, kırk sekiz ay.
Hem düşük faiz ve uzun vade.
Evet. E şimdi bizde bir anlayış var. E, dünyada mekan, ahirette iman diye. Yani ben ev alanları ayıplamıyorum tabii ki. Eşya alanları ayıplamıyoruz, araba alanları ayıplamıyoruz. Ama bizim burada üzerinde durmak istediğimiz husus herkesin e, ayağını yorganına göre uzatması. Benim o gün e, toplantı yaptığım gün, e, ertesi günü e, eski Halk Bankası Genel Müdürü, şimdi B D T K Başkanı olan Sayın Tevfik Bilgin'in de gazetelerde demeci vardı. Bu e, şeyin araç kredilerinin ve otomobil e, şey e, konut kredilerinin e, amacını aşmaya başladığını.
Şimdi hı, konuta fazla bir şey diyemiyoruz şimdi.
Yani şimdi şöyle, e, e, tabii diyemiyorum, yine de diyemiyorum.
Çünkü yıllarca çok yüksek bir enflasyon döneminden geçtik.
Gayet tabii.
O dönemde toplu konut yapılarak insanların konut sahibi olma şansı çok azdı.
Çok az.
Çünkü onu hesap edemezdiniz faizini.
Evet.
Şimdi belirli bir seviyeye indiği için toplu konutta bunun olması doğal ama araç kredilerini bu denli yaygın olmasını sizce neye bağlıyorsunuz? Yani zorlama mı var bir yerlerde?
Vallahi bizim e, halkımızda biraz özenç var gibi geliyor bana. Yani onda var, bende niye yok?
Ama insan bir kez araba alır.
E, yani e, araba almaz ama işte maalesef bizde bu özenti hala devam ediyor.
Birkaç tane araba almaz ki.
Yani e, o gün Sayın Tevfik Bilgin'in demecinde de söylüyor. Yani e, altmış milyara bir ev alacaksan bunun en az yirmi beş milyarını falan kendinde bir kaynak olsun ki üstünü de e, al kredi. Ama borcun tamamı için kredi aldığınız zaman siz de tıkanıyorsunuz netice itibariyle.
Şimdi şöyle bir yaygın kanaat da var. Uzun vadeli olduğu için iki bin yedi iki bin sekizlere varan şekilde sanki insanların gelirleri bloke edilmiş durumda.
Tabii. Kesinlikle.
Bu. Ama bir de diğer yönü var olayın.
Kesinlikle.
Yani bu insanlar yemeyecek, içmeyecek mi, giyinmeyecekler mi? Yani buradan hakikaten kısıtlama yapılabiliyor mu?
Kesinlikle, kesinlikle.
Bunu gözlemliyor musunuz ama?
Tabii kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle gözlemliyoruz.
Yani somut bir veri var mı? O yüzden soruyorum.
Yani şimdi aylık geliriniz diyelim iki milyar, iki milyar diyelim. İşte konut kredisine girmişsiniz, araba kredisine girmişsiniz. otuz altı ay maaşınızdan, gelirinizden bir bölümünü buraya akıtmak mecburiyetindesiniz.
Evet.
Bunu akıttığınız zaman da işte e, çocuğunuzun istediği belki ayakkabıyı alamıyorsunuz. Yani ders kitabını belki mecburen alacaksınız. Kendi üzerinize belki bir elbise almıyorsunuz. Eşinize almıyorsunuz.
Yani bunu gö- gözleme dayanarak mı söylüyorsunuz?
Kesinlikle gözleme dayanarak söylüyorum. Kesinlikle geçen gün e, bir memur arkadaşım vardı. E, onunla sohbet ederken aynı şeyi sordum. Ev kredisi almış. Araba kredisi de almış.
Ben diyor alışveriş yapacak şeyim kalmadı diyor. Bu memur bir arkadaşım.
Evet, ama temel ihtiyaçlar zaten giderilecek.
Zorunlu ihtiyaçlar tabii ki yani esnafa alışverişi daralıyor kesinlikle.
Ha, o yüzden esnafın alışverişi daralıyor. Talep daralması oluyor. Ee, bunu önlemi nedir ama?
Tabii bir de kredi kartları var. Kredi kartları var.
Siz, siz şimdi siz sadece saptama konumunda değilsiniz. Tamam, siz kredi kurumusunuz belki ama o sorunları da saptayıp çözüm bulmaya da katkıda bulunmanız gerekiyor.
Şimdi biz maalesef istimi arkadan gelsin diyoruz.
Yani bankacılık yasası ile ilgili mi?
İstimi arkadan gelsin diyoruz. Bunların şeyini peşinden düşünmek lazım. Yani biz bu kadar uzun vadeye borç yayarsak bu esnafın e, aleyhine olacaktır deyip bunun baştan düşünülmesi lazım.
Sadece görüş bildiriyorsunuz. Ona göre ilgililer de önlem mi alacaklar?
Tabii ki yani e, önlem alınması lazım. Önlem alınması lazım. Bu e, vadelerin daha kısa vadeleri olması lazım. Yani otuz altı ay, e, daha fazlası da var hatta. otuz altı aya geçen vadeler de var.
Evet.
Bir de kredi kartları e, söylediğim gibi.
Ha tabii kredi kartlarını atladık.
Yani kredi kartları da e, sanki bedavaymış gibi e, maalesef.
Yani e, bankacılık sistemi bir anlamda düzeltilirken bir yandan da bu şekilde tekrar bir çıkmaza mı gidiyor?
Vallahi bir tarafı düzeltirken bir tarafı şey yapıyoruz maalesef, bozuyoruz.
Bozuyor muyuz?
Bir de tabii ki en önemli sebeplerinden birisi de e, büyük marketlerin e, faaliyetleri.
Çok uluslu şirketler anlamında.
Evet, evet, evet. Büyük marketlerin e, faaliyetleri esnaf ve sanatkarımızı olumsuz şekilde etkilemiştir.
O da galiba parayı bloke ediyor değil mi? Toptan alışverişi.
Kesinlikle, tabii. Kaç kalem, kaç kalem malzeme yapılıyor.
Yani ama o şimdi, şimdi ona ayrıca geleceğim. Ya tamam, siz esnaf kesiminin tam anlamıyla tek temsilcisi değilsiniz.
Hı.
Siz kredi kurumundasınız ama çok işçi olduğunuz için onu <laughs> cevaplayabilirsiniz.
Tabii. Tabii.
Şöyle diyelim, e, teskomb kısa yazılışı. Türkiye Esnaf Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifleri Merkez Birliği Genel Başkan Yardımcısı Bahri Şarlı olarak bu görevi uzun süredir yürütüyorsunuz.
Evet. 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 Evet.
Ee, biraz kurumdan, kredi kullanımından, şu rakamları da verebilirsiniz.
Tabii.
Ne kadar ödenmeyen borç var?
Tabii bahsedeyim.
yetmiş nokta sekiz trilyon liraya çıkmış altı ayda.
Şimdi evvela şunu söyleyeyim.
Yani e, sorum şu, e, kriterleriniz ne?
Anladım.
Ne kadara kadar kredi veriyorsunuz?
Anladım.
Ve şu anda ödenmeyen kredi miktarı nedir iki bin beş itibariyle?
Şimdi e, ben e, genel başkanımızla beraber tam iki buçuk yıl oldu. Haziran sonunda e, genel başkan yardımcılığına geldim tarihten beri. Genel başkan yardımcısı olduğumuz tarihten bugüne geçen iki buçuk yıl içerisinde plasmanlarımız yüz yirmi trilyondan bir nokta dört yüz kırk dört katrilyona çıktı.
Katrilyon çıktı.
Yani aradaki e, tabii Y T L'ye alışamadık hala bir türlü.
Y T L ile konuşursak tabii dışarıda siz eskiye göre bir. <laughs> Evet.
<clears throat> Faizlerimiz göreve geldiğimizde elli dokuzdu, bugün on altı buçuk.
on altı buçuk.
Yani aradaki farkı, farkları dikkatinizi çekerim.
Hmm.
Ee, bizim sermaye olarak kestiğimiz e, kullanılan kredinin yüzde on miktarında olan sermaye kesintisini yüzde bire indirdik.
Evet.
Yani iki buçuk yılda yapılan e, işler fevkalade. Artı e, Bağkur'a kredi borcu olan, Bağkur'a borcu olan kredi kullanamıyordu.
Borcu olan.
Bu ortadan kaldırıldı.
İki defa ödenemeyen senetlere taksitlendirme imkanı getirdik. Temerrüt faizlerinde büyük bir indirime gittik. Yani bunlar hep esnaf ve sanatkarın lehine olan şeyler.
Buna rağmen bu durum.
Buna rağmen bu durum.
Yani ilk altı ayda çok fazla yükseldiğini söylüyorsunuz. Ödenmeyen senetlerin.
Şimdi bakın size rakamları söylüyorum. Şimdi bir şunu da söyleyeyim. Faizin elli dokuzdan işte on altı buçuğa inmesi, efendim sermayenin yüzde ondan bire inmesi, on beş milyar lira bizim verdiğimiz azami kredi on beş milyar lira.
on altı bin. Bunun üst sınırı da var mı? Az.
Yok. Ee, şey azami, e, azami ha, asgarisi yok.
Azami on beş. Asgarisi yok.
on beş milyar lira. on beş milyarda on bir buçuk milyar lira fark etti. Düşünebiliyor musunuz? Ortağın cebinden az para çıkıyor şimdi. yüzde elli dokuz faiz, yüzde on kesinti. yüzde elli dokuz faiz on altı buçuğa indi. yüzde on kesinti yüzde bire indi.
Anlıyorum.
Bu şekliyle bir esnafın cebinde on bir buçuk milyar lira fazla para kaldı.
Anlıyorum.
Bu küçümsenemez bir rakam. on beş milyarda on bir buçuk milyar lira. Şimdi ödenmeyen senet miktarlarına gelince Türkiye genelini e, ama evvela bölge birliğimizin e, genelini veya Bursa'nın, Bursa'yı söylersek Bursa'da bizim on dokuz kooperatifimiz var.
Hı hı. Evet.
Bu on dokuz kooperatifin iki bin üç yılın sonunda ödenmeyen senet miktarı sekiz yüz bir milyar lira. iki bin üç sonunda.
Evet.
iki bin dört sonunda ödenmeyen senet miktarı bir trilyon yüz otuz yedi milyar lira. Aradaki fark iki yüz otuz altı milyar lira. Geliyoruz iki bin dördün sonundan iki bin beşin Haziran'ına geliyoruz.
Sonundan iki bin beşin altıncı.
Ee, bir trilyon yüz otuz yedi milyardan bir trilyon yedi yüz bir milyara çıkmış.
Evet, altı yüz küsür.
Evet. beş yüz altmış dört milyar lira aradaki fark. Nasıl bir sene evvel bir senede iki yüz otuz altı milyar, şimdi altı ayda beş yüz altmış dört milyar.
altı ayda.
Bölge birliğimize geliyoruz. <clears throat> iki bin üç sonunda ödenmeyen senet üç trilyon üç yüz elli altı milyar. iki bin dört sonunda üç trilyon dört yüz yetmiş altı milyar. Aradaki fark sadece yüz yirmi milyar. Geliyoruz iki bin dört ile iki bin beşin Haziran ayına üç trilyon dört yüz yetmiş altı olmuş dört trilyon dört yüz seksen beş, aradaki fark bir trilyon dokuz milyar lira.
Bir trilyon. Evet.
Türkiye geneline geliyorum. iki bin üç sonunda ödenmeyen senet miktarı kırk trilyon. iki bin dört sonunda ödenmeyen senet miktarı elli üç trilyon dokuz yüz yirmi beş, aradaki fark on üç trilyon.
on üç trilyon.
iki bin dördün sonuyla bugüne baktığımızda otuz altı iki bin beş itibariyle yetmiş bir trilyon.
Haziran'ın yetmiş bir trilyon. Evet.
Aradaki fark on altı trilyon.
Yani geçen sene bir senede artan miktarı biz fazlasıyla altı ayda.
altı ayda. Anlıyorum. O durumu özetlediniz.
Durumu işte Bursa, bölge ve Türkiye geneliyle e,
Bölge Türkiye, Türkiye geneliyle bu. Ee, yani bunun yorumunu da zaten programın başında yaptık.
başında yaptık.
Talep daralması, e, düşük faize rağmen kredi kullanımının da kredi kullanımında bir artış var galiba.
Evet.
Ben yanlış değerlendirmişim onu.
Kredi kullanımında artış şu. Yani kredi kullanımında tabii ki artış var. Şimdi e, bizim dediğim gibi yüz yirmi milyardan e, iki bin üç sonunda e, yüz yirmi trilyondan pardon yüz yirmi trilyondan bir nokta dört yüz kırk dört trilyona geldik. İki buçuk yılda.
Evet.
Yani kredi kullanımı gerçekten
Kullanımda bu. Öyle olunca da tabii ödenmeyen e, senet sayısına artış olacaktır zaten.
tabii ödenmeyen senetle de artış olacak.
Ama buna rağmen bu katlanarak giden bir artış.
Katlanarak gidiyor.
Evet.
Yani bir sene evvelkinin fazlasını altı ayda yapmış olmamız endişe verici.
Hı hı. Şimdi şuradan başlayalım. Ödenmeyen senet, senetler için ne gibi işlem yap, yapıyorsunuz ya da yaptırıyorsunuz?
Yaptırıyoruz. Şimdi biz kooperatifler her gün ortaklarımızı ararız. Bugün senedinizin son günü. Hatta bir gün evvel ararız. Olur ki unutmuştur. Unutkanlık olabilir. Bir gün evvelden kendilerini ikaz ederiz. Senedinizin yarın son günü diye. Ödenmedikten sonra bir iki gün sonra tekrar ararız kendisini. Bir hafta geçince aradan kefillerini ararız.
Hı hı.
Deriz kefil olduğunuz kişinin borcu ödenmedi. Bizim yasal bir süremiz var. Yani on beş gün içerisinde ödenmediği takdirde Halk Bankası bizim kooperatifimizin hesabından çeker alır parayı.
Anlıyorum.
Ve bize dekont eder. Der ki senin ortağın falanca, tabii senin ortağın falanca borcunu ödememiştir.
Yani siz kefil oluyorsunuz bir anlamda onu. Ödemedi değil mi?
Ben de senin hesabından aldım çektim der. Ee, ondan sonra biz tekrar ortağı ararız. Tekrar kefillerini ararız. Ee, artık e, tabii ki bir karşımızda iyi niyet göremezsek biz de e, yasal işlemi yapmak mecburiyetindeyiz.
Yasal işlem.
Niçin yapmak mecburiyetindeyiz?
İcra takibine mi geçiyorsunuz?
İcra takibine geçmediğimiz zaman biz sorumluyuz.
Anlıyorum.
Bir, ikincisi, ikincisi yani işte e, iyilik yapayım esnafa, bekleteyim senedini falan dediğiniz takdirde ödenmeyen senet miktarı hızla artar.
Oraya
Dolayısıyla takip oranı yükseldiği için Halk Bankası sizi devre dışı bırakır. Yani o kooperatife bir daha plasman tahsisi yapmaz.
<laughs> tahsis etmez. E zaten ödeyenlere de haksızlık edilmiş olur. Diye, öyle diyelim yani.
Tabii yani burada yüz kişiye iyilik yapayım derken bin kişiye kötülük yapmış oluruz.
Bin kişiye zarar verir. Peki şunu aldım. Şöyle bir e, serzeniş var. Bu her dönemde olur. Yani ben işin içinde çok fazla değilim ama e, ne kadar olsa bu yaşamın içinde bir kişileriz.
Evet.
E, kredi miktarlarını biraz önce de söylediğiniz on beş milyar dediniz. Yani on beş bin Y T L.
Evet.
E, düşüklüğü ve kefil sayısını üç kişi mi istiyormuşsunuz?
Evet.
Çokluğu nedeniyle e, çoğu zaman esnaf bundan kaçınabiliyor ya da gerek duymayabiliyor.
Onu da ifade edeyim.
Yani o bir yasal değişiklikle mi miktar çoğaltılabilir, bunlar düşürülebilir?
Hayır, hayır.
Sizin inisiyatifiniz olan şeyler mi?
Tabii, tabii. Bizim e, şimdi Halk Bankası ile olan e, birlikteliğimizden bunlar. E, şimdi Halk Bankası şu anda istesek Merkez Birliği olarak biz talep etsek e, yirmi beş milyara çıkartacaklar.
Kredi limitini yirmi beş milyara çıkartacaklar. Ancak açık söylemekte fayda var. Bugünkü ortamda bu ödenmeyen senedin artışı bizi endişeye sevk etmekte.
Hı hı. Anlıyorum.
Merkez Birliği Genel Başkanlık Divanı olarak, e, yönetim kurulu olarak e, biz bu limiti artırırsak yarın e, daha büyük sorunlarla karşılaşırız.
Daha büyük sorunlarla karşılaşacağız. Peki.
Bunu şöyle örnek vereyim.
Başka bir soru.
Yani bir insanın e, sırtında taşıyabileceği bir yük vardır.
Yük vardır.
elli kilo taşırım ben de.
Yani siz daha fazla yük taşıyamaz diyorsunuz.
Daha yük fazla, ha şu, yük taşır.
Öyle bir değerlendirmeniz var.
Daha fazla yük taşır ama ha, bu ortamda taşıyamaz.
Ama bu ortamda taşıyamaz. Anlıyorum. Şimdi e, biraz önce siz de söylediniz. Çok uluslu şirketler, büyük marketler esnafı zor durumda bıraktı.
Ha kefil meselesine de isterseniz değineyim.
Ha, kefil meselesi.
Ee, tabii ki bunlar hep işte arz talep meselesi. Yani e, benim kooperatifte hizmete başladığım tarihlerde biz kefilsiz kredi veriyorduk. Hiç kefil almadan. Ondan sonra piyasa şartları bizi bir kefil almaya mecbur etti.
Mecbur. Sonra ikiye, sonra üçe.
Sonra iki kefil almaya, sonra üçe kefil mecbur etti.
Anlıyorum. <laughs> Yani bu koşullar buraya getirdi diyorsunuz.
Bu koşullar buraya getirdi.
O zaman kimse yakınmasın bundan.
Ancak ancak şunu söyleyeyim, bir kolaylık getirdik biz e, geçen sene. E, kefilin esnaf olma mecburiyetini kaldırdık.
Kaldırdınız.
Yani bir devlet dairesinde memur olan bir arkadaşımızı veya büyük bir sanayide çalışan e, işçi kardeşimizi de kefil almak suretiyle esnafa yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Belli bir gelire sahip. Peki. Hemen e, süreyi iyi kullanalım biz de. Kredi kullanımı gibi <laughs> olsun bu da.
Tabii ki.
E, biraz önce söyledik. E, yeni yeni bir alışveriş düzeni geldi ülkemize. Bu bir gerçek. Büyük kentlerde daha fazla hissediliyor. Bu, bu durumda esnaf kendine farklı bir çıkış yolu mu bulmalı? Esnaf kuruluşları mı bulmalı? Siz belki yan kuruluşsunuz.
Evet.
Direkt esnaf birliği değilsiniz. Ama sanki e, siz e, kredi vererek, e, şu andaki düzeni devam ettirerek onlara sadece balık veriyorsunuz gibi geliyor bana. Balık tutma konusunda yeni bir düzen mi almalı?
Tabii, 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 tabii.
Onların ortaklığıyla büyük mağazalar mı açılmalı? Bu yönde hiç çalışma yok mu?
Şimdi bakın işin kaynağı nedir? Ben Avrupa'da da bizim Merkez Birliğimizin üyesi olduğu I C M Teşkilatı'nın çalışma grubu üyesiyim. Dolayısıyla Avrupa'nın çeşitli yerlerindeki toplantılara iştirak ediyorum. Burada bir esnaf bakkal dükkanı açacak örneğin,
En tipik odur. O verilir zaten.
en tipik odur. Yani bakkal amca bizim bir yer tespiti yaptığı zaman evvela gidiyor odasına müracaat ediyor. Odası geliyor, bakıyor. Orada bakkal dükkanı açabilir mi?
Hı hı.
Eğer orada, o sokakta, o caddede yeteri kadar bakkal varsa diyor ki sen burada bakkal dükkanı açamazsın.
Anlıyorum.
Git kendine başka bir yerde bak.
Planlama ile ilgili bir şey o.
Ha şimdi niçin?
Master planla ilgili.
Buradaki esnafın da diyor gelirini azaltacaksın.
Hı hı.
Kendin de fazla bir şey kar edemeyeceksin.
Bizde böyle bir şey var mı?
Hayır. Kendin de fazla kar edemeyeceksin.
Niye olmuyor?
Dolayısıyla ülkeye de zararın olacak.
Ona da zarar. E biz bunu gerçekleştirebilir miyiz?
İşte yani burada şimdi e, esnaf e, tabii ki odaların da görevleri arasında bunlar.
Yani sivil topluma mı düşüyor görev?
Sivil topluma düşüyor, e, odalara düşüyor daha ziyade bence.
Anladım şimdi orada.
Yani odalara.
Ama bu yönde bir çalışma yok şu anda.
Şu anda yok ama yarın öbürsü gün belki bunlara mecbur kalacağız.
Var diyebilir miyiz? Ama <laughs> zaman geçiyor gibi geldi.
Her zaman geçiyor.
Ben onun için söyledim zaten.
Yani şimdi mesela ülkemiz Avrupa Birliği'ne e, girmesi için bazı şeyler yapmıyor mu?
O süreci yaşıyor. Evet.
Yapıyor. Keşke yani bu şart olmadan biz bu e, tedbirleri yapsaydık.
Değişiklikler yapıyor. Anlıyorum. Şimdi e, şunu soracağım son olarak. Düşük enflasyon. Onu yaşıyoruz. Avrupa Birliği yolunda atılan önemli adımlar. Müzakere süreci başlıyor. Biraz önce siz de bahsettiniz. Ve esnaf. Esnaf adına, yani tam onun adına konuşamazsınız belki ama yan kuruluş onların en büyük destekçisi olarak yakın geleceği nasıl görüyorsunuz? Yani şu son iki üç yıl önümüzü.
Valla e, şimdi şunu söyleyeyim. Enflasyonsuz ortama alışmakta güçlük çekiyor esnaf.
Ha, anlıyorum.
Yani şimdi e, daha evvel işte beşe alıyordu, e, rafına koyuyordu. Hiç satmasa bile e, o e, mal rafta kendiliğinden zam gelmek suretiyle e, çaba sarf ediyordu.
Hı hı. Bir çaba sarf etmeden.
Şimdi maalesef, e, maalesef demiyorum, tabii enflasyonun düşmesi tabii ki iyi bir şey ama biz yıllarca bu enflasyonlu ortama alıştık.
Bu süreci kısa tutmak lazım.
Süreci, evet, bu süreci ne kadar kısa zamanda atlatırsak esnaf ve sanatkarın e, kurtulma süreci de o derece e, zamanla şey olacak.
Peki. Süremiz bitti ama son olarak şunu öğrenmek istiyorum. Ee, teskomb Genel Başkan Yardımcısı olarak e, ya da bir Bahri Şarlı olarak e, bu işe gönül vermiş, yıllardan beri bu işi yapan biri olarak bir önemli hedefiniz var mı işle ilgili olarak? Mega hedefiniz nedir yani?
E, benim şahsi hedefim mi?
Ulaşmak istediğimiz yani işle ilgili şahsi hedefiniz diyelim.
Şimdi ben e, Bursa Esnaf Kefalet Kooperatifi'ne bin dokuz yüz yetmiş üç yılının Ocak ayında muhasebeci olarak başladım. E, Allah'a şükür e, çalışmalarımızın e, sayesinde Bursa esnafının, e, bölge esnafının, Türk esnafının şahsıma gösterdiği sevgi, teveccüh ve itimatla e, genel başkan yardımcılığına kadar geldim. E, yani
O zaman şahsi olarak bir üstü olabilir diyorsunuz.
Yani e, hayır, üstü olması diye bir iddiam yok. Kesinlikle öyle bir iddiam yok. Çünkü e, genel başkanımla ve başkanlık divanındaki arkadaşlarımla gayet uyumlu bir birliktelik sergiliyoruz. Ben orada e, yani Bahri Şarlı olarak genel başkan gibiyim.
Hı hı.
E, her istediğimiz mantıklı şeyde genel başkanımız bize.
O zaman kurum olarak hedefiniz ne olabilir?
Kurum olarak ben Bursa'da e, bu hedefi yaptım. Nasıl yaptım? Bursa Kooperatifinde kendi öz sermayemizle e, esnaf ve sanatkarımıza devletin verdiği imkanların haricinde kredi verme imkanımız var.
Hı hı. Anlıyorum.
Yani şimdi bugün tabii kendi birikimimizle.
Kendi birikimlerinizi. Bunu Türkiye genelinde yapabiliriz.
Ha bunu Türkiye genelinde yapabilirsek benim en büyük hedefim odur.
Ee, yine hedeflerimden birisi e, T S kalite belgesi almaktı. Ee, Bursa Kooperatif, başkanı olduğum Bursa Kooperatif ve başkanı olduğum Bölge Birliği Allah'a şükür bu kalite belgelerini aldı.
on altı.
İnşallah Merkez Birliğimize de bunu alacağız.
Peki. Hedefleri de almış olduk.
<laughs> Evet, hedeflere
Yani esnafın hedefleriyle sizinki zaten paralel gidiyor.
tabii paralel gidiyor.
Çok
Yeter ki işte dediğim gibi yani e, bakın e, te, hükümetler gelip geçici ama esnaf kalıcı.
peki.
Öyle bir hükümet gelir ki bugünkü hükümet sağ olsun işte rakamları verdim plasman konusunda, faizler konusunda bütün bunlar Merkez Birliğimizin çabalarıyla olmuştur ama hükümetin de desteğiyle olmuştur.
Tabii.
Yani kendiliğinden olmamıştır. Ama bir hükümet gelir bunları e, destekleri kaldırırsa o zaman esnaf ve sanatkar çırılçıplak kalmasın.
Peki.
Kendi ayakları üzerinde, kendi ayakları üzerinde durabilecek bir sisteme kavuşsun inşallah.
Sürekli olsun diyorsun. Dursun. Çok teşekkürler. Hedefle, hedeflerinize ulaşmam, ulaşmanız dileğimle diyeyim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum.
Sıra dışında bu kez güncel bir konuyu ele aldık ve esnafın kredi sorununu masaya yatırdık. teskomb Genel Başkan Yardımcısı Bahri Şarlı ile her zaman olduğu gibi ayrıntıda gerçeği bulmaya çalıştık. Mutlu olun, esen kalın.
Art of lying. And though I see the danger still, the flames grow higher. I know I must surrender to your kiss of fire.